Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir oyuna karşınızdayım. Az bir şey falan filan. Ben e, sarı...
Falan filan yok arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz Görkem?
Ben bilmiyorum.
Bad Ice Cream, yani dondurmalar. Arkadaşlar şey şimdi görüyorsunuz.
Ben sarıyım.
Görkem hadi ready'ye tıkla.
Ben sarı dondurmayım.
Ready'ye tıkla.
Abim öbürkü kral tarzı olan. Bir oyuna girelim de.
Evet arkadaşlar, de oyunumuz. Görkem seviyor, ben de seviyorum. Biz Görkem'le küçüklükte bayağı oynardık. Değil mi Görkem?
dokuzuncu levele kadar oynadık hatta.
Allah!
Abi aldım mı şeyi, öbür yıldızı?
Aldım.
Hayır, bir tane daha yıldız var lan. Tamam. O yıldız bende çıktı. İstediğin kadar topla indir. De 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 de.
Ya baba ben izleyemeyecek miyim? Sus lan, ben sana anlatırım sonra. Urfa'dan isot getirmiştim, odur. Ah, lan yine gitti. Oğlum birazcık.
Oley!
Birazcık sağa git, sağa git, sağa, sağa,
Arkadaşlar oyun böyle. Yerden meyve topluyoruz. Yaratıklardan kaçıyoruz. Oyunun böyle kolay göründüğüne bakmayın. Bayağı zorlandığımız bölümler olacak değil mi Görkem?
Hı hı.
Arkadaşlar video sonra Görkem'le P I P yapacağız.
P I P ne?
V S atacağız. Görkem buralara değmeden önce galiba bunu, bunu sıkıyor. He, bunlar şeyimizi eritiyor.
Abi eridim.
Öldü.
Anahtarı al. Yıldızı da al.
Camdaki platin de
Kaç yıldız?
Dönmeye gidiyorum Görkem.
Baba sen o günleri özlediğinde ne?
Full orta.
Bu günlerden iyidir. En azından ma aile hep bir arada olabiliyorduk. Birlikte uyuyorduk lan, dahası var mı? Çok güzeldi ama. Kendimi çok güvende hissederdim.
Ha Görkem, bu seni döndü anda sana yuvarlanıyor kanka. Anam öldü beni.
Nazmiye!
Flash olmanın zamanı geldi. Dı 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 dı. Nerede lan? Nerede abi?
Buzların içinde olabilir.
Buz yok ki.
Allah'ım.
Lan bir tane
Bekleme attı beni, bekle geliyorum.
An şu oyun kasıyor. Abi ben yürüyorum, o da yürüyor.
Oyun kastı.
Oyun kaçtı.
<clears throat>
Gel.
Olur mu lan öyle şey?
Gel.
Yani misafirperverlik değil yani.
Allah. Yendik.
Nasıl lan, ben görmedim.
Ya biraz sessiz olur musunuz? Ne olursunuz ya?
En yukarıdaki köşedeymiş.
Sen kimsin lan? Sen kimsin oğlum? Murtaza abi. Arka mahallede oturuyorum. Televizyon izlemeye geldim dedi. Öyle sıcak ortamı görünce kalmışsın. Bak git lan bu evde.
Lan.
Ne işin var senin evde? İnsanlık ölmüş ya. Vallahi ölmüş. Eskiden böyle miydi? Eskiden insanlar kapılarını sonuna kadar açardı. Kapı da yoktu zaten. Demek ki ondan el abi. Oo, ben adamın peşine gidiyorum. Oraya söyleyemem, söyleyemem orayı.
<coughs> Abi hadi. Abi şurada flash gücü gücünü de
İşte o zamanlar böyle...
Kalkabilirsin.
Sen benim büyüktün müsün?
kalkamayacağım, öleceksin.
Tek bıyığım çıkmış. Boyum da uzadı. Yürü çekil lan. Bu benim küçük babam mı? He. Küçükken böyleydim. Ya işte böyle.
Abi hadi yapabilirsin.
Demek neler olmuş öyle neler ya.
Askeri oyununa devam edebilirsin. Oyuna oyuna lazım güncelleme.
Vallahi çok güzel. İyi ki anlattın da onları ya. Bunlar hayatımızın her yerinde karşımıza çıkar.
Demek yok ki oyuna lazım güncelleme.
Kullanıyoruz ama vallahi billahi hayatımızda. Ne yapıyorsun burada? Bir şey yapmıyor. Yok bir şey yok.
Oyun için lazım azıcık emek. Herkes istiyor say
Merak etme Görkem.
Siz hala telefonun peşindesiniz ya.
görmek. Oyun için
İnsan biraz kısadan hisse çıkartır ya. Ya ne kısadan hissesi baba ya?
flash olmak lazım kafa.
Bir sıcak suya yanmışsın, bir dalgınlığa düşmüşsün, bir üzülüyormuşsun.
Sen flash'la... Abi ben niye kalktım lan?
Demeyeyim demiyorum görmem bu ne ya?
Ben sana kalkabilirsin demiştim.
Biz şimdi üzülelim mi? Ulan keşke doğalgaz olmadan yaşasaydık ya. Keşke internet olmadan yaşasaydık ya. İlk çağda yaşasaydık ya. Nasıl değişik
Neredesin?
Ben buradayım.
Ya baba Allah aşkına. Geçmiş geçmişte kalmış.
Burada hangi yaratık var?
Sen de biraz anı yaşa artık ya. Benim bir önemli bir telefon konuşmam var.
Görkem buzu kıran geldi.
Geleceğim.
Bizi kırıyor mu? Biz görüyor mu?
Kırıyor kırıyor.
Ya üzülme tamam üzülme ya. Ne bilsin hatırlıyoruz o günleri.
Kırmıyor gibi bunlar. Kır.
Özlemişiz be.
Neden? Aa bak Allah kırıyor.
Kır.
Hadi sen git.
Kırıyor lan.
Çay koy da. Gel burada iki çift laf edelim.
Saka maka kırıyor lan.
Çay makinesi bozuk.
Çay makinesi.
Ha.
Çaydanlığa ne oldu?
Ay çaydanlık mı kaldı Allah aşkına? O oldu ben gideyim çeşmeden testiyle su taşıyayım.
Vallahi hepimiz teknolojinin köpeği olmuşsunuz ya.
Al Görkem, ben şuradakileri alıp geliyorum.
Aha! Oyun isteği gelmiş lan. Bakayım.
Hadi. <clears throat>
Çok güzel hareket miydi?
Devam ki. Çok uzun.
Yoksa zil miydi?
Oha lan sen.
Aa!
Sen onları soktu. Ben hiç flash özelliğimi kullanmıyorum.
Zil çalınır mı?
Yine buzu kıran var değil mi?
Gelinlikli bir skeçti.
Hem de dörtlü kırıyor.
Çalalım zili. Atakan
Ana ne buradan geliyor.
Kaç kaç kaç. Sen olduğun yerde sekiyorsun. Nasıl benim yanıma geldin lan?
Anne bu dursun ya.
Ve elinizdekini oynuyorsun ya.
Aman anne tamam ya. Kaç Görkem kaç. Ne yapıyorsun oğlum ne?
O da onun e, şeyini eğlencesi.
Gitti. Beni görmedi harbi.
Vallahi mi?
Yarın flaşlar patladığında beni görmeyin.
Oley.
Oley.
Lan yanıma geldi bu.
Ve böyle kıymetli birini
Oyun güzel değil mi Görkem?
Evet.
gücümüze güç kattığın için
Arkadaşlar da beraber olabilir. Abi hindi flash olman.
Anam.
Flash'tık. Du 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 du.
Gö
Sesin geliyor mu?
Flash'ım ben.
Seni izliyor.
Flash'ım ben.
Aman dikkat! Mantolama yani
<laughs>
E ben hareket ediyorum ama seni seni izliyorum.
ısı yalıtımı yaptırırken doğrusunu yapmalıyız.
Eee sen hareket ediyorsun.
Mantolama derken çuvallama Isı yalıtımı ısıtma ve soğutma giderlerini yarı yarıya azaltır.
<laughs> Ya hiçbir şey toplayamıyor. Görkem ben onu kendime çekerim. Gel lan buraya.
Doğrusu yapılırsa.
Bak Görkem yaratıkla dolaşıyor.
Bilgi birikimi. Dalmaçyalı. İleri ısı yalıtım sistemi.
Görkem bu oyunda buga soktuk ya.
Doğrusu filli boyadan.
Aa. Görkem kaç, ben seni kurtarıyorum. Görüyorsun beni?
Aha.
Ben gelen
Geliyor Görkem, geliyorum.
Şimdi bakalım kim de hızlı. Dı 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 dı.
Olmaz mı?
Oley.
Yumuşacık giysilerimizin mis gibi kokmasını çok seviyoruz.
Bak
Bu oyunda buga soktuk ya.
İşte bu yumuşaklık için A B C Parfüm
Ne kadar verdin yani?
yedi dakikada bug yaptık.
Yumuşatıcı yenilendi. Eşsiz parfüm kapsülleriyle kokusu tam on beş hafta sizinle.
Bu ne lan?
Bence beş yüz falan verir o kadar paraya.
Sevdiğimiz temizliği A B C'si. Yoğun iş temposunda bir sürü farklı şeye odaklanmam gerekiyor.
Anam.
Ben ginseng içeren Supradyn Enerji Focus kullanıyorum.
Bu do dogeli penguen bu dogeli.
Ananı!
Fokus zorlayıcı dönemlerde içeriğindeki multivitamin ve minerallerin yanı sıra B vitaminleri, polifenol ve ginsengle size destek olur.
Aa, ağladı. Oha! Buna buz koyulmuyor.
Supradyn Enerji Fokus'la her döneme
Bu doz atıyor direkt.
Hmm, çok iyi. Çok.
Lan.
Aa, rüyaymış. Nereden bulacağım şimdi? Ay alemsin Ezgi. Biliyorsun kendini.
Abi hadi.
Cün cün.
Budur.
Abi adamlar şimdi.
Her yıkamada canlılığını biraz daha kaybediyor değil mi? Artık o günler geride kaldı.
Sen beni mi izliyorsun?
Gelin birlikte görelim.
Evet. <clears throat>
Vanish Costa Multipower hem zorlu lekeleri tek seferde çıkarır hem de güçlü renk sabitleyici özel formülüyle renkleri karıştırmaz,
Hadi bakalım.
O ne lan? Üç, üç kafalı bir bok var.
kıyafetlerinizin ömrünü uzatır. İşte fark ortada.
Bence ona yaklaşmamalıyız.
Her yıkamada deterjanınıza bir kapak Vanish Costa Multipower ekleyin, kıyafetleriniz daha uzun süre yaşasın.
Bunları öpelim de bunlar öpülüyor mu ki? Oha lan bunlar bunlar kazarak iniyor lan.
Oğlum bunlar nereden çıktı belli olmaz.
yüz yirmi beş yıllık miras ve zanaatkarlığı kutlayan yeni Swarovski takı koleksiyonunu keşfedin.
Ananı.
Bunlar ne oğlum?
Dostum benim.
Olur onlara. Haber koyacaksın.
Yumuşacık kalpli benim o.
Geldik.
Destek olmaya devam ediyor. Bizi de sevginizi göstermeye davet ediyor.
Hmm.
Benim dostum o.
Allah!
Şahane Kasım fırsatları
Görkem çat diye kırıcı burada.
MediaMarkt Club'a üye olanlara iPhone S E altmış dört gigabayt akıllı telefon dört bin beş yüz doksan dokuz lira.
Anam! Görkem bu çat diye her şeyi kırıyor, dümdüz olan her şeyi.
Ananı.
Masanın lideri çekildi. Yaman lider olacak. Hızır'ın kalktığı yere siz
Lan bu her şeyin içinden geçiyor lan.
Sizi orada kestane gibi çizerler.
Kırıyor değil mi?
Hayır, her şeyin içinden geçiyor.
Bu cezaevinde sen karar veriyorsun.
Bu arada ben fazla flash olmadım.
Ben bu adamlarla savaşırken amcam onlarla nasıl uzlaşır?
Alparslan hayatın tehlikede diye yaptı bunu.
Söyle ona karımı da geri getirsin.
Günaydın. Dün gece Hızır abiyle birlikte olmuş.
Ceylan abla bunu duysa ne olur biliyor musun?
Ben davasından dönen bir adamla yol yürümem. Bana ait olan bir bağı başkasına bağlarsam.
Bahar Hanım. Altın Cuma fırsatlarını kaçırma. Seçili ürünlerde yüzde elliye varan indirimler Altıntaş'ta.
Allah.
Altıntaş.
Yepyeni Knorr çorbaları tamamen doğal malzemeler.
Hii.
Son dokunuşu size bırak.
Mantarlı tavuk çorbası.
Biz niye biz niye meyve topluyoruz ki? Biz dondurmayız.
Güzelce kavuralım. Sütü ve suyu ekliyoruz.
Abi.
Yeni bir çorba deneyimi.
Hadi.
Ev yapımı tarifi mantarlı kuskuslu tavuk. Hem de sizin dokunuşunuzla.
A V S atıyor.
Niye lan?
En çok meyve toplayan kazanır.
Üzerinde domates.
Efsane günlerde efsane fiyatlar.
Hayır.
Ben öldüm.
Doğru mu?
Öldüm.
Ortama göre.
Ben de öldüm.
Yani değil mi?
Kasım'ı bekle.
Altlarda da zaten dediğim gibi. Ee,
Yaman ölmemiş.
Domestos
O.
Geçen sene diyordum ben birinci maçta
Aa, tekrar canlandım ben.
Ee, ikinci maçta tek çıktı.
Evet.
Üçüncü e, ikişer üçer dedim ben.
Bu ne lan?
İşte e, üçüncü maçına yarı yarıya çıktı dedim ben. Ondan sonra dedim. O zaman ne diyor biliyor musun? Hani ben diyor, bu sene diyor iyi diyor, güzel diyor. O zaman
yirminci map'teyiz. Hadi Görkem devam edebiliriz.
e, satıyor musunuz bundan da?
Allah!
Topladık dedi. Şimdi benim yanına satıyordum ben evden misiniz? Sizi alıyordum ben de. Ee, yirmi sekizinde dikmişler.
Çılak göster. Ana öldü.
Fırsatlarını kaçırma. Seçili ürünlerde
Yatırmışlar onu onlar.
Şey diyor Halit. O vertiye diyor salıyorum ben.
Duvarı neden öpüyorsun?
Seni ağlatan her neyse.
Sence dedim.
Oğlum onları al işte.
Hani dedim ben de. Eee, ya zaten ben bunu tele kadar satıyorum.
Oğlum adam oyunu oynamıyormuş. Bilmiyormuş gibi oynuyor. Bu ne lan?
Telden sonrasını dedim ben.
Lan abi yok etrafta.
Ee, sence dedim ben de yani şey açısından.
Yo bak şurada var.
Nerede?
Yukarıda yukarıda. Şimdi azıcık yana yana. Yana yana.
Salma deme de.
Öbür yana. Bak şurada şurada.
Senin üstünden niye söylemiyorsun?
Şey de fark ediyormuş biliyor musun?
Sonra dimdik yukarı git.
Halil ne dedi biliyor musun? Biz dedi batırdık dedi.
Şimdi...
Ee, fidanlara çiçeği döktürmüşler.
Surprise motherfucker. Gorum.
Kurban olduğum değilim artık.
Büyük domatesi. Verti koymuşlar ve de vertiye toplamışlar işte bir.
Biri sevmedi feci.
Hello
Ee, tutmadı dedi. Ee, domates dedi. Öbür gün de büyüklerde de işte dedi. Ee, ilk batırdıklarımız dedi. Onları bir topladık dedi.
Ben bu oyunu sevmiyorum.
Ee, batırdık ama dedi geç kaldık dedi.
Sen Abdülhamid'i savundun.
Ee, çiçekle nasıl duydun muydu?
Tam adam çıkar göster deyince zaman e, göster oldu.
Çiçek belli bir şeyi geçtikten sonra diyor e, batırsan da diyor tutmuyor diyor.
Şahane Kasım fırsatları MediaMarkt nokta com nokta tr ve geniş mağazalarımızda.
Aaaa!
Grundig dokuz.
Açarken
Ya kalkanım vardı.
<coughs> Ben kalkan yok bende.
değil mi? Açarken normalde o şekilde
Nasıl lan? Ölmedi.
Bin lira harcadım.
batırmaya başlayacağım böyle değil mi Mehmet?
Sapsıksın.
<laughs>
Sapsal ya.
Evet sana. Belki onu fark etmedi. Ama şimdi
Abi ne zaman olacak?
Abo.
Tren geldi. Gö Görkem geliyor. Ne yapıyorsun oğlum?
İçim rahat, laktozsuz süt kolay sindirimi sayesinde size hafif bir gün sağlar.
Öldü. Ben öldüm.
İçim rahat,
Biraz sessiz ol oğlum ya.
Abi merak etme sana koca.
Ben aşağıdayım.
Demek ki onlar göle gitmedi.
S L S ve parfüm yok. Bir şey bekleme.
Lan git bari yemekleri topla.
Hadi götürüp de İsmail niye götürmemişler mi?
En çok önerilen marka.
Abi merak etme.
Veya Eren niye gitmedi?
Bakalım gelebilecek misin?
Hayatta bazen telaşlı, bazen heyecanlı,
Görkem bir tane yıldızımız eksik, haberin olsun.
Abi o gelemeyecek bak.
bazen zorlayıcı zamanlar olur. Ama yeter ki sağlık olsun.
Yıldız nerede lan?
Tabii en olsa diyor.
Geri kalan her şey
Yıldızımız eksik.
Aa,
Çünkü zorlu zamanlarda bile iyi hissetmek
Buldum.
Osman öyle olacak diyor.
Dünyanın desteği ve kalitesiyle Bayer her
Orada.
Osman öyle olacak diyor.
gün yanında.
O da diyor.
Her gün iyi olmayı seç.
Ee, korona diyor. Çöpleri karıştırdım ben diyor.
Oley.
Hayır, o en olsa diyor. O olur diyor yani normalde şey açısından da.
Abi biz niye bir tane pok tanesiz?
Tabii abla dedim ben. Çöpte değil bu dedim ben.
Ne?
Pok tanesiz.
O açtan değildir. Pislik o şey oldu.
Aa bunlar çok zor. Hep kaçıyor ya.
O dedim ben olan bir kişinin nefesiyle dedim ben. O şekilde çöple alakası yok onun dedim ben. Ha değil mi?
Ne yapıyorsun?
Abi
Adamın üstüne neden yürüyorsun?
kesin öleceksin bak.
Ya ben öldüm.
Görkem iyi misin birazcık?
Birazcık daha iyi anne.
Limon.
Abi.
Kalkanda bastım.
<clears throat> Ve öldün.
Bok öldüm.
Nasıl lan?
<laughs> Lina salak.
Hile yapmış adam.
Hayır Lina salak gibi.
Arkadaşlar bu hileyi beğendiyseniz on üç, on üç milyon like istiyoruz.
<laughs>
Şu perdeyle oynama, döveceğim seni.
Tamam. Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz bir milyon like atın.
O adam flash olmuş lan.
Flash mı? Flash zamanı geldi. Dı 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 dı.
Allah! Topla topla topla.
Hmm, ben korkuyorum.
Öbür hafta çağır. Anca gideceğim.
Lan ne yaptın?
Öbür hafta diyorum anca gideceğim.
Özür dilerim.
Kalkana diyorum öbür hafta çarşıya gideceğim.
Anam lan seni canavar sandım.
Osman Bey'i çok mu seversin baba? Sevgisi buraya sığabilsin diye yok. Her şeyi çıkarıp attım.
Zikrimiz tektir. Fikrimiz tektir.
Topla topla topla.
Bu kadın bu odadan isterse ya Hazal Altun ya ben ya da o ölecek.
Topladım. Ölmüş müydün?
Tam da bana yaklaşıyorlardı.
Ölmüş müydün?
Hayır, tam da bana yaklaşıyorlardı.
Güzel. Aha armut geldi bana.
Bol sütlü, bol köpüklü Mahbuba Kahve'nin sunduğu Maria ile Mustafa devam ediyor.
Anam armutu canavar zannettim.
Bu odaya en son gelen üstün başına türlü türlü...
Neden armutlar zıplıyor? Ya da bonkör bonkör dansını yapıyor.
Neydi o? Rüzgar neydi o?
Bir şey yok, kapı açık kalmış, cereyan yaptı.
Ben, ben de öyle düşünmüştüm zaten.
Sen beni korkutmaya çalışırsın ha? Bak.
Korkmadım ki ben.
Hı, tabii tabii sen korkmadın zaten.
Yok gerçekten korkmadım.
Tamam kork.
Yedim bir tane.
Lan.
Oğlum nerede bu son armut ya?
Abi ben gördüm. Peşinden kovalıyorum hatta.
<laughs> Buraya mı koydular armutu?
Dümdüz git.
Kol yakaladım.
Hadi bunlara geldik.
Yam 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 yam.
Ben bir beş yıl falan aç kalabilirim o adamın yemek yiyişinden sonra.
Gökhan biz bu meyveleri a- almıyoruz.
Şş, neydi o öyle ya?
Direkt yiyoruz biliyor musun?
Yağlı yağlı.
Abi. Abi otobüs geçmişti ama otobüse binmedim.
Hiç böyle hayal etmedin değil mi?
İşte bu.
Balayı, evlilik falan.
Sen delirdin mi?
Lan önümden otobüs de geçiyor ya.
Çok heyecanlı bir şey bu. Ya normal bir evlilik yapsak ne anlatacaktık çocuklarımıza?
Vrrrm.
İşte babanız seni istemeye geldi. Nişan yaptık.
Flash, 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 flash.
Evlendik. Düğün oldu. Bıdı bıdı saçma sapan şeyler ama şimdi öyle mi?
Abi bu son tur olsun. on yedi dakika oldu.
Ya bize hayran
Ben öldüm.
on sekiz desem.
kalacaklar, hayran.
Bir şey dedim, sen de direkt ölmüşsün.
Adam yaratık dibime başla koyarlar. Görkem yıldız neden almadın?
Çocuklarımız.
Dut.
Yıldıza doğru bakarken ben.
Du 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 du
Lafın gelişi öyle dedim ben.
Ne güzel geldi
du du Dıt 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 dıt.
Götümdeki imza.
Aa, para verdi lan bana, skor verdi.
Galip nasıl bir manyak ya? Bir insanı altı yıl boyunca tutsak etmek ne demek?
Ha, bir şeyleri yiyince evet veriyor.
Dıt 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 dıt.
Görkem seni izleyen amca var. Görkem sen komşu çocuğusun. Adam, biz adamların meyvesini çalıyoruz.
Bu bizim bildiğimiz Eda yaşıyor yani, öyle mi?
Evet abla.
Me videonun başını meyve çalıyoruz diye atalım.
Ha.
Değil mi?
Maria da neye uğradığını şaşırmıştır. Sonuçta bütün hikayeyi Galip'ten dinledi. Ben bu akşam onun yanına gideyim, yalnız kalmasın.
Hayır onlar dönmüyor. Sadece normal bir yerden doğru gidiyor.
Ben de senden bunu isteyecektim abla. Beni görmek istemiyor ama aklım hep onda.
Ama üçüncü şey nerede lan?
Onda olacak tabii.
Yıldız.
Aşağıda üçüncü yıldız.
Ne olursun aklından çıkarmayacaksın onu.
Hani?
Bak burada.
Onu da bebeğini de.
Gördün.
Gördüm.
Geliyor.
Maria seni çok seviyor Mustafa. Sen de onu çok seviyorsun biliyorum.
Komşu çocuğunun
Bu sevgiyi hiçbir şey için feda etmeyeceksin.
Oha nasıl? What?
Eda'dan bahsediyorsun.
oldu mu?
Aşağısında. Aldın.
Anladın sen.
Kaç kaç kaç.
Şurada gözümü al.
Aha.
Eda'nın benim yardımıma ihtiyacı var.
Oley.
Arkadaşlar bu
Tamam şimdi bu level,
Onu yalnız bırakamam.
sonun abi abi
ay bu levele girelim. Tamam bu burada videoyu burada bitirelim.
Bırakmamalısın da.
abi kaç
Ama
Etrafımızı da
dakika?
çocuklarına dikkat et Mustafa.
tamam, bir etrafımızı saralım.
Benim için Maria'dan daha önce gelen
Evet
Görkem
bir şey yok ki
arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz
perdeyle oynama dedim. Oyna demedim.
Ama Eda'ya karşı olan sorumluluğumu da anlaması
videoyu like atın.
Böyle gidelim.
gerekiyor.